Başka bir planın yoktu değil mi?
Yok. Bugün büyük gün. Aklım orada.
Ne için büyük?
Bu da benim küçük sırrım olsun.
Yani istersen erteleyebiliriz.
Ha yok. Hayır hayır gidelim.
Ayşegül, eve geliyorsun değil mi?
Ben bugün gelmeyeceğim. Gecikeceğim. Sen yemeğini ye.
Olmaz. Dışarıda yemek falan yiyemezsin. Hemen eve gel. Bak sen öyle yaparsan eğer ben de aç aç beklerim sen dönene kadar. Hem sana göstermek istediğim bir şey var benim.
Görüşürüz. İyi günler.